O Ramazan davulcumuz da var. Ne güzel. Bıyıklar da o biçim ha.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz? Herkes oruç tuttu mu?
Evet.
Ne zaman iftar yapacağız?
Öyle.
Öğlen, değil mi? Şimdi... Oo. Amin. Hadi bakalım, afiyet olsun. Börek sevilmez mi ya?
Ben severim.
Evet. Sen ne olacaksın?
Belediye var.
Belediye başkanı olacaksın. Vay, tamam. Sen?
Çiğ köfteci.
Çiğ köfteci olacaksın. Çok mu seviyorsun sen çiğ köfteyi? İşte bu.
Evin orada çiğ köfteci var. Hep alıyorum.
Ama annene söylersen sana çiğ köfte yapmayı öğretebilir. Al bakalım hadi.